Eğer ki bir oyuncuysan kesinlikle kesinlikle bu etkinliği kaçırma, çünkü çok fazla ücretsiz veya hatta çok ucuz paketler seni bekliyor bütün oyunlarda. Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olursunuz. Çok sevinirim. Bana bir destek olacak. Arkadaşlar, AppGallery Ramazan kampanyası başlamış. AppGallery derken herkes aklına direkt Huawei geliyor. Yok arkadaşlar. Bütün Android telefonları ve emülatörler tabii ki bunu kullanabiliyor. Hatta Apple kullanan arkadaşlar da bilgisayarın üzerine emülatör indirirsiniz ve tabii ki benim gönderdiğim linkte açıklamada bu AppGallery'yi indireceksiniz ve nasıl bu kuponları ya nasıl indirimli paketleri alabiliyorsam burada size söylüyorum. Ramazan 2025 kampanyası AppGallery'de sadece bu geçerlidir ve bütün oyunlarda bu kuponları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ramazanınız mübarek olsun. AppGallery Ramazan kampanyası katılın ve 4 milyon TL'den fazla ödül sizleri bekliyor. Tarih 27 Şubat 30 Mart'a kadar bu ödüller olacak arkadaşlar. Şimdi size böyle bir şey söyleyeyim. Burada pide etkinliği var. Hoş geldin kuponu 3 kupona kadar kazanın. Yani herkes birer tane kupon kazanabiliyor arkadaşlar. En fazla birer tane kupon. Yani 100 TL, eğer ki 289 TL para harcıyorsunuz 100 TL kupon alıyorsunuz. 579 TL harcıyorsunuz 175 TL ve 1439 TL harcarsınız 360 TL kazanırsınız arkadaşlar. Hurma her gün ilk 3 ödemeniz için %15 bir puan geri kazan. Yani bir puanı 1 TL'dir arkadaşlar. Bunlar nasıl olacağını hepsini teker teker size anlatırım. Her ödeme için maksimum 279 TL puan iadesi var. Her ödeme için. Bu çok iyidir arkadaşlar. Ve sonra da çorba etkinliği çekilişte %100 Huawei puanı kazan. Ödülleri almak için çarkta döndürün. Her çark minimum 150 TL para harcamanız gerekiyor ki bu çarkları yaparsınız. Arkadaşlar bu etkinliği nasıl bu etkinliğe katılıyorsunuz? Bunu linkler açıklamada vardır. Muhakkak bu linklerin üzerine gidin ki bana da bir faydanız dokunsun. Şimdi geçelim beraber nasıl olacak. Arkadaşlar iki tane programa ihtiyacınız var. İlk başında AppGallery'yi indireceksiniz telefonunuza. İndirdikten sonra direkt giriş yapıyorsunuz. AppGallery'ye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada HMS yapacaksınız. HMS Core bu program gelecek. Bu program Huawei'nin sizin hesabınıza bağlayacak ve bu kuponları alacaksınız. Şimdi ben programı indirdim ve direkt giriş yapıyorum. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Burada benim Huawei kimliği ya AppGallery kimliğim vardır arkadaşlar. Kimliğim burada olduğu için ödeme ve satın alımlarım da burada var. Ödeme ve satın alımlarımda 3 tane kuponu var arkadaşlar. Size söylediğim gibi. Eğer ki 289 TL harcarsınız 100 TL kuponu, 579 TL harcarsınız 175 TL kupon alacaksınız ve eğer ki 1500 TL harcarsınız 360 TL değerinde bir kupon kazanacaksınız. Yani toplam 300, 400, 500, 645 TL, 635 TL bir kupon kazanacaksınız. Bu günlük %15 indirimden hariçtir arkadaşlar. Yani siz satın alımları yapıyorsunuz herhangi bir oyunda, inanılmaz bir kampanyadır. Evet arkadaşlar, ben şu an direkt AppGallery'e geldim ve 101 OK Plus'ı indirdim. Bakalım OK Plus oynaması nasıl olacak? <clears throat> Evet, şimdi ben 101 Plus'a girdim arkadaşlar. Şimdi hemen oynaya başlayacağım. Bir bakalım bu oyunun oynaması nasıldır, gerçekten merak ediyorum. Çünkü ben de hiç oynamamışım bugüne kadar ve bugün şimdi oynayacağız. Abi şimdi ben kafama takılan birçok şey var. 13, 13, 13. Ulan bu nasıl olacak? Seri diz lan. Seri diz yok. Mesela burada 8'im var değil mi? Bir bakalım bu oyun nasıl olacak? Şimdi ben burada 13, 13, 12, 12. Buradan bunu yapacağım. Bunu bir tane alacağım lan. Bir tane bakalım. Buradan indirdim. Biraz param var. Bu parayla neler yapacağımızı bilmiyorum. Seri aç, çift aç, seri diz, seri dizdik. Tamam. 12, 11. Vuracağız lan. Ne yapacağız lan şimdi? Çifte diz. Tamam. Aç. Ulan 4. Aa, burada bak, parayı buradan vereceğim. Tamam. Anladık. Şimdi başka kimden lan? Bende değil. Başka kimden? Şimdi diğer arkadaştan. Diğer arkadaş direkt ver abicim. Bakalım. Para 3990'ım var şu an. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Tabii ki 3990 iyidir. Bakalım diğer arkadaşlar ne yapacak? Sonra parayı satın alabiliyor muyuz? Tamam. Bir bakalım. 13, 11, 12, 10, 15 lan yok, gerek yok lan. Seri diz tamam. Çifte diz, seri diz, çifte diz, seri diz. Buradan mesela bunu vereceğiz. Aa, ben yine de kaybettim la. Öf. Abi bu oyunu öğreten varsa bana tamamen öğretin. Tabii ki kendisi de şeyi var. Bu oyunu öğrenebilirsiniz. O oyunda ben pek fazla bakamadım onu. Ama sizinle beraber belki 101'de oynayacağız. O yüzden yorumlarda yazın kimler oynayacak. Bir bakalım. Seri aç şimdi abi. Seri aç. Çifte. Seri aç. Çifte aç. Ulan hiçbir şey yapamıyorum lan. Bu nasıl olacak? Aa, bir tane aldım mı lan? Yo. Bir bakalım. Şimdi burada kim? Olan bilgisayar var burada. MB57 var. Güzel la. Oyun hoştur ama öğrenmem lazım. Şimdi buradan mesela diyor ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben burada beni devre dışı bırakmışlar la. Vallahi.
Evet, beni devret. Aa, ben kazandım artı 250. Tamam, güzel. Yeni oyuna başla. Yok, masadan ayrıl abi. Ben yeni oyun başlamayacağım. Şimdi 3 el oynadığımız için masadan çıkarıldınız. 3 el üstü oynamadınız. Tamam, masada çıkartılırsam ne olacak ne olmayacak. Ben arkadaşlarımla beraber oynayacağım. Şimdi burada ben gelirim bakalım para alacağım abi. Mesela şimdi burada bak. Bu var. Mesela 859, bir bakalım indirimli paketleri alabiliyor muyuz? Mesela 859 lira bak. Şimdi burada diyor ki indirim kuponlarım. Ben burada zaten biliyoruz. İki kupon bak. Birisi geçersiz. Niye? Bu 1500 liradan fazlasıysa. Mesela ben şu an 859 liradan bunu alsam tamam desem burada direkt 684 liradan düşüyor. Bu da oldukça güzeldir arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, bir paket daha yineden çık. Bakalım mesela daha düşük bir paket alırsak. Mesela 500 lirada paket alırsak abi bakalım buradan paketlerden mesela 100 TL bak 289 TL'nin değerinde mesela bir paket alırsan 100 TL indirimin olacak. Bu da güzel. Geçersiz yazıyor burada. Geçersiz derken arkadaşlar böyle bir şey var. Mesela 579'dan üste harcarsınız. Bu gelecek ve 1500'den üste harcarsınız. 360 TL bir indirimimiz oluyor tabii. O yüzden paketlere dikkat edeceğiz ve indirimli kuponları zaten Ramazan'dan harcayacağız arkadaşlar. Bu da 101'den, yani neredeyse bütün oyunlardan bu paketler ya bu indirimler geçerlidir. Yani oyunları da indirirken zaten söylüyorduk. Abi 101 okey plus geldi ve buradan da tabii ki bakın Ramazan 2025 Türkiye kampanyası buradan da gösteriyor arkadaşlar. Onun üstüne de tıklayacağız. Böyle olacak. Eğer ki bir sorunuz varsa kesinlikle kesinlikle AppGallery'nin Discord kanalını ve Telegram kanalına katılabiliyorsunuz. Discord kanalı ve Telegram kanalı tabii ki sizinle beraber paylaştım. Açıklamada Discord ve Telegram kanalı 101'de vardır arkadaşlar. İndirebiliyorsunuz. Kendi oyunumu kendi kendime devam ederim. Arkadaşlar umarım bu videoda faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa, bu paketlerden yararlandıysanız kesinlikle kesinlikle açıklamada yorumlarda yazın. Unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.